Hayır, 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 hayır. Neredeyse basit bir hata yüzünden dümdüz olacaktık. Aa, olamaz. Aa, çok şeyler, trailer. Teşekkürler. Efendim, mahkum bölmelerinin kenetlenmesini hemen bitireceğim.
Fixit, bu işte Sideswipe'la birlikte çalışmanızı istememiş miydim?
Ha, evet efendim ama Sideswipe'ın dengeleyicisi hasarlıymış. O yüzden tek başıma yapmamın daha iyi olacağını düşündü.
Stata, stata.
Bence Sideswipe seni kullanıyor olabilir, biliyor musun?
<laughs> Hiç sanmam efendim. Sideswipe önümüzdeki 5 devir boyunca fil kalesi temizleme görevimi üstleneceğini söyledi. Adil bir anlaşma.
Hayır Fixit. Bizim hiç filimiz yok.
Ya. O zaman ben neyi temizliyordum?
Sideswipe. Sideswipe.
Aşırı ses yüklemesi.
Takım arkadaşlarını kullanmayı bırakmalısın ve... Sen ne dinliyorsun bu arada? Aa, bu şarkıya bayıldım. Ve sonra... Bu gezegenin müziği gerçekten de çok güzel. Melodiler karmaşık ve sözlerin genelde birden çok anlamı oluyor.
Ben en çok kısımlarını seviyorum.
Evet. Her neyse, takım arkadaşlarımıza yardım etmeliyiz, tamam mı? Onları kullanamayız.
Müşteri var.
Bize istediklerimizi verin. Yoksa Cospego hepinizi yok eder.
Transformers, Robots in Disguise.
Cospego nasıl emrederse.
Cospego mu?
Yerel bir efsane. Bir tür dev gibi, garip, geyik benzeri bir yaratık. İki ayak üstünde yürüyor ve 1000 insan gücünde, değil mi?
Ben de Cospego'nun sadece efsane olduğunu düşünüyordum. Ta ki onu görene kadar.
Cospego dedi ki...
Bir şeylere ihtiyacım var ve benim için bulup getireceksiniz. Yoksa bazı hurdaları parçalarım. Ve hurda derken sizi kastediyorum.
Hikayeyi başkalarıyla paylaştım. Onlar da Cospego'ya tanıklık etti ve artık onlar da inanıyor. Hepimiz Cospego'nun emirlerine uymak zorundayız. Yoksa...
<laughs> Peki Cospego nakit mi ödeyecek?
Aa, hayır. Arnold ödeyecek. O ben oluyorum. <laughs>
Sana ve Cospego'ya ne verebiliriz Arnie?
Zaten birçok şeyi bulduk ama Cospego hala istiyor. 8 kilo lehim kurşunu, 441 beşlik çivi, 37 metre çelik kablo ve bir adet yüksek voltajlı jeneratör. <laughs>
Tamam, burada kalın ve neler bulabileceğimize bir bakalım.
14 röle anahtarı mı? Russell, onlara jeneratörü vermeyin. Sonra açıklarım.
Evet, istediklerinizin çoğu burada. Vinci çalıştırmam için bana bir dakika izin verin. Bir de jeneratör getireceğim.
Ama baba, son jeneratörü dün sattık. Yoksa unuttun mu?
Ne? Arkada bir tane var ya.
Hayır baba, onu Bay Bumblebee'ye sattık.
Aa, üzgünüm.
Bölgedeki diğer tek yüksek kapasiteli jeneratör barajda ve o da <laughs> satılık değil. Cospego buna hiç memnun olmayacak. Bizi boynuzlarıyla kebap bile yapabilir. <laughs> Hadi gidelim.
Ah, şu işe bakar mısın? Biri gerçekten de bu zavallı budalaları fena kandırmış. Cospego rolü yapmış. <laughs> Peki neden onlara jeneratör satamadım?
Çünkü Deni bana göre...
Geri döndüm Teğmen. Ama görev tamamen başarısız oldu. Enkaz alanında daha önce görmediğimiz hiçbir şey görmedim. Bunun dışında.
Bu şey artık bizi rahatsız edemez.
Vay canına, bahse girerim bu şey bir Decepticon'u indirebilir.
Nedir o?
Bir Decepticon avcısı. Sideswipe, dengeleyici nasıl oldu?
Fixit, biraz daha bilgi versen.
Ha, tamam. Sideswipe dengeleyicisini bozmuş ve ben de...
Decepticon avcısı ile ilgili.
Ne? Bir Decepticon avcısı mı var? Nerede? Ha, bir Decepticon avcısı.
Ah!
Dikkat et, çok tehlikeli olabilir. Decepticon avcıları bütün cezaevi gemilerinde standarttı.
Peki ne işe yarıyor?
Decepticon avcısı kullanıcısının nöro iletimlerine bağlanır ve hayal edilen muhasebe silahını Decepticon avcısı üretir. Belli parametreler çerçevesinde.
Bana tehlikeli gelmedi. Muhteşem bir şeymiş.
Protoblaster! Dedim ki Protoblaster! Hey!
Oh.
Protoblaster! Yanlış yapıyor olmalıyım.
Çünkü o düşüncelerine bağlı çalışması için gerçekten düşünebilmen gerekir.
Şu anda gün ışığı ve gökkuşağı düşünebildiğim için şanslısın.
Birileri pişman olacağı bir şey düşünmeden önce.
Peki söyler misin, jeneratörü neden onlara vermedim bir? Açılacak boşluğu klasik buzdolaplarımı sergilemek için kullanabilirdim. Zavallı, zavallı buzdolaplarımı.
Cospego'nun o listesi. Hepsi rastgele şeyler gibi görünebilir ama değillerdi. Cospego'nun bizim Decepticonlardan biri olduğunu düşünüyorum. İnsanları efsanevi bir yaratık olduğuna inandırıyor. Onları kullanarak kendisine bir uzay köprüsü yapacak.
Uzay köprüsü mü dedin? O halde Cybertron'a dönüp destek getirebiliriz.
Cybertron'a veya başka herhangi bir yere.
Olabilir. Tabii uzay köprüsü işe yararsa. Ama çok büyük ihtimalle bileşenlerin en ufak bir ayarsızlığı kara delik benzeri bir şeye yol açabilir. Bu da dünya gezegenini yok edebilir.
Bu da kötü olurdu.
Alchemor'un mahkum listesinde genel tanıma uyan Thunderhoof adında bir Decepticon var.
Barajdaki jeneratörün olduğu yerde kalmasına dikkat etmeliyiz.
Anlaşıldı. Otobotlar!
Yine bir saçmalık geliyor.
Hayır, bu kez başaracak.
Hadi vitese takıp tozu dumana katalım. Gerçekten mi? Benim hoşuma gitti. Sideswipe, sen ve Grimlock burada kalıp jeneratörü koruyun. Strongarm, biz de bölgenin etrafını tarayalım.
Ah.
Ben etrafı kontrol edeceğim.
Ama Bumblebee burada kalmamızı söyledi.
Evet ama burası demek buranın çevresini de kapsıyor.
Ha.
Sideswipe!
Şunu yapmayı bırak.
Neden buradasın da Grimlock'un yanında değilsin?
Çok üzgünüm. Ben...
Kim var orada? Sen ne? Neyin çarptığını anlamadım.
O boynuz kafalılar Grimlock'u mu alt etmiş?
Hayır, Decepticon yapmış olmalı. İki kişi nöbet tutsaydı böyle bir saldırıya kalkışmazdı. Emrettiğim gibi yani. Grimlock, iyi misin?
Tabii ki iyiyim. Hey, kollarım ve bacaklarım hala duruyor mu?
Sana vuran şeyi gördün mü?
Tek gördüğüm üzerime gelen boynuzlardı. Bilir misiniz hani biri seni daha fırlattığında bir şey hissedersin ya.
Hayır.
Evet.
İşte öyle bir şeydi. Sadece daha acılı.
Grimlock hurdalığa geri dön ve Fixit sana bir baksın.
Anlaşıldı.
Oh, uçamıyorsun dostum. Strongarm dönmesine yardım et.
Ben mi? Ama bu Sideswipe.
Grimlock tek başına geri dönemez ve Sideswipe'ın herhangi biri veya herhangi bir şey için sorumluluk almasına güvenemeyeceğim de oldukça açık.
Hadi ama.
Yardım gerekirse arayın.
Ne zamandır uçamıyorum?
Grimlock'u bayıltacak kadar güçlü bir düşmana karşı iki kişi eksiyiz.
Hata yaptığımı biliyorum, tamam mı?
Dinle. Hem hedefleri hem de kendi takım üyelerimi zapt etmekle uğraşamam Sideswipe.
Biliyorum dedim.
Uzay köprüsü. Onu kullanmalarını engellememe yardım edecek kadar uzun süre uslu durabilir misin?
Ah.
Decepticon'la daha sonra ilgileniriz. Ama ortaya çıkıp insanların bizi görmesine izin veremeyiz.
Bir planım var. Sadece bana güven, tamam mı? Ah.
Hayır, mavi maviye, kırmızı kırmızıya. Bu sunağı tam olarak Cospego'nun emrettiği gibi yapamazsak bize ne yapacağını biliyorsunuz.
Ormanda dolaşan büyük efsaneviliğe sahip başka efsanevi yaratıklar da var. Mesela ben, Sideswingo.
Ve ben, Bambigo.
Sizi hiç duymamıştık.
Bizi duymamış olmanız efsane olmadığımız anlamına gelmez. Cospego çok yaramaz bir yaratık.
Aslında bir suçlu.
İsteklerimize karşı geldi ve cezalandırılması gerek. O yüzden bize karşı koymayacaksınız. Buradan gitseniz iyi olur. Hemen.
Yoksa böyle şeyler olur.
Neden efsanevi yaratıklar ağaçlardan bu kadar nefret ediyor?
Fena değil de ha?
Bir tane fena değil, diğer her şeyi düzeltmez. Ve henüz tehlike geçmedi.
Hey! Neler oluyor burada? Bütün o garip işçilerim nereye kaçtı?
Kıpırdama, tutuklusun.
Bana kuralları ve yasaları saymaya kalkma memur bey. Benim adım Thunderhoof. Cybertron'da en büyük suç örgütlerini yönettim. Polislerin yarısını maaşa bağlamıştım.
O uzay köprüsü tehlikeli ve dengesiz.
Bölgemi geri almak için Cybertron'a dönmeyeceğimi düşünüyorsan dengesiz olan sensin. Bakın ne diyeceğim. Siz de Cybertron'lu olduğunuza göre yardım ederseniz size de bu işten pay veririm.
Cybertron'a geri döneceksin Thunderhoof. Ama mahkum bölmesinde.
Bunu bir düşünsek mi? Sonuçta bizim de uzay köprümüz yok. Belki onun köprüsü çalışır ve ilelebet dünyada kalmak istemiyoruz, değil mi?
Sideswipe, biz suçlarla anlaşma yapmayız. Bizimle geliyorsun.
Hey, saygılı ol biraz. Genelde pis işlerimi emrimdeki adamlara yaptırırım ama bu nasıl yapılacağını unuttuğum anlamına gelmiyor.
Sideswipe, yardım et sen.
Patrona sataşırsan toynağı yersin.
Thunderhoof bekle.
Ha?
Bumblebee buna değmez.
Ne?
Bu robotun bana ne yapacağımı ve her şeyi yanlış yaptığımı söylemesinden bıktım. Bu berbat gezegenden kurtulmak istiyorum.
Ne?
Ha, sonunda azıcık kafası çalışan biri çıktı. Hadi çocuk, şu otobotu ezelim artık.
Ciddiyim. Zamanını boşa harcama. Seni durduramaz. B'yi burada, bu geri dönüşü imkansız bataklıkta çürümeye terk et.
Layığını buldu o zaman. Pekala, hadi gidelim.
Hey, bekle Thunderhoof. Önce uzay köprüsünün bağlantılarını kontrol edip sonra...
Hey, akıllı çocuksun ama işimi bana öğretme. Dönmem gereken bir imparatorluğum var.
Ama...
Bir sürü uzay köprüsünden geçtim ama böyle yapanını hiç görmemiştim.
Kara delik.
Burada bir terslik var.
Öyle mi dersin?
Neden benim için test etmiyorsun çocuk?
Bekle.
Taraf değiştirme numarası yaparak beni kandırabileceğini mi sandın otobot? O iş nasıl gidiyor ha?
Aslında fena değil. Proto Blaster. Yeterince yakın. Olamaz.
Önce sen gideceksin dedim çocuk ve söylediğimde ciddiydim.
O deliği daha da büyümeden önce kapatmalıyız.
Nasıl?
İçinde bir patlama olursa deliğin oluşturduğundan daha büyük bir enerji ortaya çıkarır.
Oo, evet. Böyle oldu.
Bir an için beni korkuttun Sideswipe.
Dostum, ben takımdayım. Ama bazen neden öyle görünmediğini anlıyorum.
Uzay köprüsü dengeli değildi. Ama Thunderhoof'un ortadan kaybolması sanki bir ışınlanmaya benziyordu.
Peki nereye gitti?
Cybertron mu? Oh, hala bu gereksiz gezegendeyim. İyi, ben de burada yeni bir imparatorluk kurarım. O çatlak insanlardan yardım alacağım. Bir kez kandılar, bir kez daha kanarlar. Hey sen!
Acı için üzgünüm. Geçici ve yakında anlayacağın üzere gerekli bir şeydi. Bu arada özgür mü kalmak istiyorsun? O zaman benimle kal. Ben Steeljaw.
Umarım bu da bir numara değildir. Son zamanlarda yeterince numara gördüm.
<laughs>
Side Swingo, Boombigo. Bize yol göstermenizi istiyoruz. Ve son kez söylüyorum Morton, kutsal kuşağa dikkat et!
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.